Merhaba herkese, iyi akşamlar. TÜPRAŞ günlük grafik. Ee, şimdi çok kısa bir özet geçeyim. TÜPRAŞ'ı yeni izleyen vardır, yani onlar için e, anlatıyorum. Şimdi TÜPRAŞ'ı biz e, Mart dibinden beri şöyle bir yatay alanda takip ediyorduk. Yani e, doksan beş e, direnci ilk tepkide oldu. E, aşağıda da bir e, yetmiş dört yetmiş üç desteği bulduk. Dolayısıyla şu yatay alandan hiç çıkmadı. Ve en sonunda yukarı kırdı. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Şunu da anlatıyorum. E, yani yatay alanı anlatırken de hep söyledim. Takip edenler e, hatırlayacaktır. Genellikle yatay alanlardan çıkışlarda, bu tür hele uzun soluklu yatay alanlardan çıkışlarda e, katlamasını bekleriz. Yani ne tarafa kırılırsa, ki o zaman hep öyle anlattık analiz yaparken, o tarafa doğru katlar diye e, düşünüyorduk. Dolayısıyla şimdi yukarı kırdı. Yatay alanın büyük e, şeyi, fiyatı derinliği yirmi iki kuruş. Yani kırdığı yer doksan beş kuruş, doksan altı kuruş aşağı yukarı. Koyun üstüne yirmi, yirmi kuruşu yüz altı. Nereye geldik? sıfır iki yüz otuz altı. yüzde yüz mü? Değil. Bakın onu tek özellikle söylüyorum. Bu yani yüzde yüz çalışır, ille de oraya gelir, oradan döner kısa zamanda anlamına gelmesin. Ama gidişat da o yöne doğru. Şimdi şu e, burada bir patern var mı? Yani bir mum formasyonu var mı? Onu anlatayım. Şimdi bu bir kar realizasyonu ifade eder. Onun dışında dönüşe dair, yani şu akımın bittiğine dair bir formasyon ifade etmez. Ne kadar kabul edilebilir şimdi TÜPRAŞ'ta kar realizasyonunun, bir de ona bakalım. Ee, şimdi bu akımın başladığı yer, yani şu yetmiş dörtten beri gördüğünüz gibi ara ara kar realizasyonuna uğruyor. Ee, biraz soğuyor falan, R S I M R S I düşüyor. Tekrar ondan sonra yukarı doğru bir hareket veriyor. Ee, çok basit bir mantık yürüteceğiz şimdi burada. Yani mesela soruyorlar ya hocam teknik analiz, işte anlatıyoruz yani. İlle ders olarak şey yapmaya gerekiyor. Meraklısı için yani bazen biraz geniş anlatıyorum. Şimdi doksan bir ilk geldiği tepe doksan bir lira. Dönmüş, bakın düzeltme seksen beş. Kaç lira? altı lira. Şurada doksan altı dönmüş gelmiş doksan altı lira. doksan sekiz düzeltmesi doksan beş. Şimdi altı altı e, değil mi? Yanlış bakmadım yani. Bir daha tekrar bakayım. E, doksan bir yani seksen beş buçuk. beş lira diyelim. Yani beş buçuk lira diyelim. beş buçuk lira, beş buçuk lira. E, kaç dedik buraya? doksan beş, doksan sekiz mi dedik? üç lira. Şimdi e, geldiği noktada, yani düzeltmeye girdiği yer yüz on lira.
yüz on nokta yedi. Koyun beş buçuğu yüz beş. Fibo üç, sıfır üç yüz seksen iki. Aynı zamanda. Yani şu akımın içinde beş lira altı lira kayıplar bu akımı bozamamış. Onu anlatmaya çalışıyorum size. Yani bozamadı, bozamamış ve tekrar yukarı devam etmiş. Yani dolayısıyla bir hisseye şans verilecekse eğer bir akımın genelde içine bakıp ne kadarının bozup bozmadığını görebilirsiniz ve buna göre bir bedel biçebilirsiniz. Yani o şans verme, yani bir kayıp bedeli biçebilirsiniz. Yüzdesi olarak biraz fazla, hiç itirazım yok. Ee, yani o sizi şey yapıyorsa, tedirgin ediyorsa, o yüzdesel fark karınızı çoğunu götürüyorsa falan o başka bir şey. Ama genellikle trade açısından böyle hesaplamakta fayda var. E, dolayısıyla yüz beşe kadar e, dönmesi hissenin aşağı gittiği anlamına gelmez. Döner mi onu da bilmiyorum arkadaşlar. Buraya bakıp da şey, burada üç lira da var neticede. Yani buraya bakıp da aa, öyle mi? Bu, demek ki bu yüz beşe dönecek, kesinlikle o anlamda söylemiyorum. Sadece maksimum derinliği buluyoruz burada. Yani maksimum beş buçuk lira aşağı kadar düzeltmeler olmuş. Yani en fazla solumuzda gözüken o. Dolayısıyla buna göre bir strateji kurulabilir. yüz beş lira o halde önemli bir seviye olarak addedilebilir e, teknik trade edenler için. yüz beş liranın bozulması halinde de doksan yedi doksan sekiz liraya doğru gevşemeler e, olması çok da şey olmaz, e, sürpriz olmaz. İlle yüzde yüz de oraya gelmez, onu söyleyeyim. Aradan bir yerden de dönebilir. Kötü bir şey halinde, yani kötü bir durum halinde. R S I tabi aşırı alımda. Yani e, yetmiş yedi nokta yedi, bu da soğumuş hali R S I'nin. Yani seksenden bozulmuş aşağı yukarı. Şimdi geriye gittiğimiz zaman Türk, e, Tüpraş'ta seksenin üstüne, hani şurayı sayalım mı bilmiyorum, seksen bir nokta sekiz ama seksenin üstünde bir tane tepe var. Yani e, çok çıkamıyor R S I Tüpraş'ta, seksen değerini geçemiyor. Gördüğünüz gibi oradan gevşemeler ve kar satışları geliyor. Dolayısıyla şu anda da e, yani benzer bir yerden, işte gün içinde baktığınız zaman zaten olmuştur da e, bozulduğu gün. Hatta benzer bir yer değil, tam seksenden mi? Bir saniye şöyle tam bir seviyesini alalım. seksen nokta üçten bozulmuş. Normal yani, bu sol tarafa baktığınız zaman dediğim gibi bir tane tepe var. E, şimdi ne olur? Soğuma iki türlü olabilir. Birincisi yatay bir yön izleyebilir. E, tabii o çok olumlu olur. Yani şu yüz beşin üstünde yataylaşırsa veya biraz aşağı verip yüz beşin üstünde kalmayı başarırsa tekrar yukarı hareketlerin devamı e, beklenebilir. Başka ne olabilir? Biraz daha aşağı verir. E, sekiz günde bir yerde buluşur. E, bir ihtimal öyle olabilir. E, o da belki biraz hani bir iki lira daha, bir lira daha feragat ettirebilir şeylere, e, yatırımcısına. Ama sekiz kırılmadıktan sonra da öyle kolay bir çok da derinleşmez açıkçası. Yani sekiz gün ortalaması e, kırılmadıktan sonra. E, bunun dışında söylenecek bir şey e, yok TÜPRAŞ için. Olumlu. Yani gözüken olumlu hala. E, M A C D de tabii burada bir ölçü. O da yukarı e, işaret veriyor ama hafif boynunu bükmeye başlamış. M A C D yönünden de bakın. Hani onu unuttum söylemeye. Orada da maksimumda. <clears throat> Yani iki bin on ikiden beri e, bir şey yok. E, daha böyle arkasını maalesef TradingView çok iki bin sekize kadar veriyor maksimum ama iki bin sekiz şey çok başka yani oradaki. Ha, gerçi şeyde Tüpraş'ta var ya, doğru, iki bin ikiye kadar var. Bazı hisselerde var. Bazıları daha geç girdi herhalde. Ee, hani iki bin ikiye de bakmıyorum da şartlar çok başka orada. <laughs> Yani ekonomi çok başka. Dünyanın ekonomisi bambaşka. E, iki bin on altıda biraz daha böyle benzer bir hal almaya başlamış. Dolayısıyla yani maksimum gördüğümüz orada da beş nokta altı beş nokta yedi seviyeleri. Oradan sonra ufak ufak gevşemeler e, başlamış. Söyleyeceğim başka bir şey e, yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur diye tahmin ediyorum. Yani burada dikkatimi çeken bir şey de yok. Şunu söyleyebilirim. Tabii yüz kırk beş tepesinden düştü. Tabii yüz elli beşte var da arkada. yüz kırk beş tepesinden buraya düştü. Çok şey üzmüştür. Çok yatırımcısını üzmüştür muhtemelen. Yani e, dibe düşerken daha hani yolun yarısında bile değil. Öyle söyleyeyim. Yani eski seviyelerine baktığınız zaman yolun yarısında bile olmadığını görebiliyoruz. Ee, söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.